Aralık günü yaşadığımız Oğlak Burcu'ndaki e, biliyorsunuz yeni ayla girdik yeni yıla. İşte Cuma günde, Cuma gününden itibaren onun etkilerini daha net böyle göreceğiz. Doğum haritalarınızda Oğlak Burcu neredeyse o yeni ayın etkileri çok uzun sürecek bu arada arkadaşlar. O yeni e, ayın etkilerini yılın altı ayı yaşayacağız bu, bu yıl. E, bir tutulma gibi düşünün o yeni ayı. O yüzden de Merkür Cuma günü buraya geçtiğinden itibaren bakın o yeni ayı çok iyi değerlendirin. Mutlaka karar verilmesi gereken bir durum vardır orada. Ama siz hala veremiyorsunuzdur. Çünkü başka önünde öncelik e, getiren durumlar gelişmiştir. E, bununla ilgili de yine dediğim gibi Oğlak Burcu'nun e, haritanızda neresine ne denk geldiğine iyi bakın. Çünkü bu hafta sonu itibariyle pazar günü, on iki Ocak pazar günü bu arada Ay